Herkese merhaba arkadaşlar. The Baby in Yellow'un ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün bebek bakıcısı olacağız ama yalnız bebeğimiz sıkıntılı bebek. Şimdi göreceksiniz zaten. O zaman birinci gece diyelim ve başlayalım. Hadi bakalım. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Evet, birinci gece bebeği besle. Buzdolabından biberonu al. Bebeğimiz bu arkadaşlar. Evet, hiç bebeğe benzemiyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Biberonu aldık. Al bakalım bebek. Kimin bebeğiysen artık. Altı değişir hemen. Yani hemen işi koydun ortaya. Burada değiştiremem ki ben. Şura mı acaba? Bura herhalde. Ha, aynen. Tamam, buraya koyalım bunu. Ha, bebek bezi topla. Al bunu. Bebek yok. Nasıl bebek yok oğlum? Oğlum buraya mı ışınlandın lan sen? Akıllı dur. Kafanı vurur musun? Bak işte akıllı dur şurada. Al. Ah tamam. Hadi yatağa götürelim seni. Yeter bu kadar. Bebeği yatağa götür. Yatağı üst katta sanırım. Aynen burası. Ah geç. Masa kitabını bul ve otur. Tam burada. Hadi oturdum hadi. Evet, bir varmış bir yokmuş. Bu ne ya? Ne kadar sıkıcıydı ya. Ama hayır, çocuk uyuyakalmış. Tamam, kapatalım kapıyı da uyanmasın. Ebeveynleri bekle, kanepede TV izle. Bir gideyim de bir televizyon izleyeyim yav. Bir dinleneyim, televizyon izleyeyim yav. Çok yoruldum yav. Bak sen direkt gözlerim gitti zaten. Ya yapma. <laughs> Korktum başıma gel. Bebeği sakinleştir. Ya bebek. Bebek. Bak s**erim ama kapı kendi kendine açıldı. Ana bebek yok. Oğlum bebek daha yeni burada değil miydi? Sesi buradan geliyordu. Ya bebek. Bebek. Amına. Ha. Ha. Git. Siktir git. Akıllı dur, akıllı. Akıllı dur. Bu ne ya? Sen nasıl bebeksin ya? Bebeği yatağa koy. Beşiğe doğru peluşu koy. Bu herhalde. Ah. Ya bunu niye atıyorsun bana doğru? Bebek. Allah Allah. Ya bu ne istiyor ya? Al sana ördek vereyim. Bunu da istemiyor. Bak. Atıyor ördeği. Oğlum ne istiyorsun sen? Ana ruhu kurtar. Aa. Ha peluş kedi. Ha tamam, al kedi vereyim sana. Al. Ha tamam. Hadi güle güle. Hadi güle güle. Rahatla kanepede TV'de sonun.
Oğlum uyurken kapıyı nasıl açıyorsun? Allah Allah. Bak kapıyı son kez kapatıyorum. Açarsan ama Allah Allah. Bir var ya, televizyon izleyemedim ya. Bir rahat bırakın ya bizi. Aha burada da var. Aynısından. Bunu da alayım. Tamam, buna 5 tane yaparsak bebeğin odasındaki sandığı açabiliyoruz. Birazcık dinleneyim. Bu ne ya? Allah Allah. Aha. Birinci geceyi bitirdik. İkinci gece. Başla. Kolay bu işler. Bebeği besle. Buzdolabından biberonu al. Gidelim buzdolabından biberonu. Bak abi. Yapmayın böyle şeyler ya. Ben kapatmadım. Biberon yok. Ben almadım. Kapı kilitli. Oğlum ben hiçbir şey yapmadım. Oğlum bu ne? Ben burada kaldım. S**eyim lan, açın lan kapıyı. Açın lan kapıyı. Ya açın kapıyı. Ya biberon nerede? Aha burada. Aha bir tane daha var. Bunu da alayım. Ya Allah Allah. Ya bebek. Bak oğlum bak, seni uyarıyorum bak. Sen bebeğe laf anlatmaya çalışıyorsun. Altın değişir hemen. Hemen zaten altını pisli. Nasıl bebeksin lan sen? Yeni bez al. Aha burada bir tane daha var. Tamam. Senin gibi piçe bak, benden kaçıyor. Ana etrafı dağıttı bir de. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Oğlum piç misin sen? Oğlum. Hay. Neresin? Kediyi aldım elime. Aha salak. <laughs> Salak seni. Seni salak. Bu ne oğlum? Bu nasıl şey oldu? Sakin ol. Sakin ol bebek lütfen. Seni yatağa bir götüreyim. Ananı sikeyim, ne oluyor? Bak şş, oğlum seni uyarıyorum bak bak. Bak akıllı ol seni, bak lütfen akıllı ol bak lütfen. Bak lütfen düzgün dur. Rahat dur. Lütfen seni uyarıyorum bak. Masal kitabını bul ve otur. Evet bugün de Prens ve Tavşan okuyoruz. Bakalım bu nasılmış. Ananı sikeyim. Allah Allah. Ya ne güzel şurada masal okuyorum ya. Al sana tavşan peluşunu vereyim al. Heh. Allah Allah. Bir dur ya bak, bir daha yaparsın. Kitabı kafana yiyeceğim. Tamam he he. He tamam. Bu salak da uyuyakaldı zaten. Bu ne ya? Kapıyı kapattın mı? Kapattım. Bu ne, bıktım ya. Bu kapı kilitliydi bu arada. Bu kapı açıldı arkadaşlar. Aha burada bir tane daha var. Aha 5 tane oldu. Bura ne? Bura ebeveynlerin yatak odası. Tamam. Gidelim bir TV izleyelim ya. Şunu açabilir miyim ben? Ha bir ruh daha kurtarırsam bunu açabilirim. Tamam. Aha! Kapı çaldı. Evet ebeveynler hoş geldiniz. Bu ne?
Kim getirdi lan bu kutuyu? Ne var bunun içinde? Kutuyu salon masasına koy. Sonra televizyon izlemek için biraz huzur. Allah razı olsun, bir televizyon izleyeyim ne olur. Ne olur yeter artık. Yeter Allah aşkına. Benim salon nasıl bebekmiş bu ya? Allah Allah. Tamam, ikinci geceyi de geçirdik arkadaşlar. Üçüncü geceye geçiyoruz. Bu kadar kolay mıydı cidden? İşte bu kadar, işte bu kadar kolay mıydı? Kanepede TV izle. Yine mi? Bebeği sakinleştir. Hay bebek gibisini de yukarı çıkmak istemiyorum artık. Sikeyim bebeğini senin ya. Bu nasıl bebekmiş ya? Sakin ol bilen. Bir sakin ol. Bir relax. Calm down. Ha. Yiyecek bir şey bul. Peynirli bir tosta ne dersin? Ya olur. Nasıl yapacağım? Şimdi bir dilim alalım. Dur. Önce tabağa koyalım. Bir de peynir alalım. Bir daha koyalım. Ya Allah Allah. Ay Allah Allah. Tamam bunu koy. Ha. Bir tane de ekmek koy. Oo tamam. Vallahi var ya tostçuymuşum da haberim yok. Bak bebek. Oğlum bak. Feed me. Feed me ne lan? Feed me. Fuck me mi diyor acaba? Bebeği besle seni canavar. Bebeğimi besleyeyim. Oğlum besleyeceğim zaten. Beni bir salarsan besleyeceğim. Ah siktir. Bu ne lan? Oğlum buzdolapta gizli geçit var. Labirent var buzdolabının arkasında. Yani bunu küçücük bebek mi yapıyor cidden? Ana. Hala aynı. Buraya gireyim. Ana. Lan bebek. Senin gibi bebek. Al şunu. Akıllı ol. Bebeğin altını değiştireyim. Değiştireyim altını. Her zaman zaten altına yapıyor. Nasıl bebeksin sen? Götün durmuyor. Şuraya bir dur. Bak akıllı ol. Bak lütfen. Arkamdaki bezi alacağım ve geleceğim. Ananı sikeyim senin. Hayır senin gibi bebeği de. Bunu doğurmamışlar. Bunu sıçmışlar ya. Üst kattaki acil durum camını kır. Lan. Çekil lan, önümü kesme. Salın bey. Üst kattaki acil durum camını kır. Aç burayı. Ananı Allah Allah. Ver. Ver emziği. Bebek. Gel buraya bebek. Neredesin sen? Al şunu ağzına. Seni var ya. Akıllı ol. Böyle adamı sik. Bebek falan dinlemem. Bebeği uyut. Yeter artık ya. Ama harbi korktum. Harbi korktum. Bak şş, bak.
Bak oğlum bak. Bak akıllı ol. Ben senden büyüğüm bak. Sen daha bebeksin. Ana. Bak bana abi bak. Bak hele bak. Bebek. Yat zıbar şurada. Peşe doğru peluş koy. Ah. Bugün de peluş koyun koyuyorum. Al bakalım. Tamam mı? Oldu mu? Güzel mi? Masal kitabını bul ve otur. Ah, bugün de Prens ve Koyun dinleyeceğiz. Hadi bakalım. Evet. Bir varmış bir yokmuş. La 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 la. Evet. Bu ne? Aha. Evet. Evet. Çok güzel. Aferin lan sana. Aferin lan. Ne oluyor? Oğlum ne? Hangi dünyalara geçtim lan ben? Eyvallah, iyi geceler değil ama iyi geceler o. Yani bebekten bir dayak yemediğimiz kaldı yani. Evet. Daha fazla şimdi başka. Oo. Daireye gir. O zaman arkadaşlar bu bölümü burada bitirelim. Bir sonraki bölümde buradan devam edelim. Beni izlediğiniz için gerçekten çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki The Baby in Yellow'un yeni bölümüyle görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun ve bay bay.